Roma'da her yol, her fikir, her inanç sonunda foruma çıkar. Burası şehrin kalbi, imparatorluğun aklıydı. Ticaret, adalet, siyaset ve ibadet hepsi bu taş döşeli meydanda iç içeydi. Bir zamanlar bataklıkken kurutulan alan, imparatorluk tarihinin en önemli kararlarının alındığı yere dönüştü. Senato burada toplandı, halk tepkisini burada gösterdi, tanrılar burada yüceltildi. Bugünse forum sessiz bir taş ormanı gibi görünse de her bir sütun hala insanlık tarihinin en büyük konuşmalarını fısıldıyor.
Görmüş olduğumuz yapı aslında bir sevgi nişanesi bir anlamda. İmparator Antoninus Pius'un, ki Roma'nın 5 imparator diye adlandırılan döneminin 4. imparatoru Antoninus Pius, karısı Faustina ya ithaf ettiği tapınak bu. Hemen o başsız gördüğümüz heykel de Faustina'nın heykeliydi. Daha sonra milattan sonra 5. yüzyılla beraber yapı kiliseye dönüştürülüyor ve bugün de bir bazilik olarak Hristiyanlara, inananlara hizmet vermekte. Öbür taraftan din orada görürken hemen burada önümüzdeki kalıntılarda aslında siyasete dair yapılar, İnanca göre Roma kralı Numa Pompilius'un inşa ettirdiği bir yapı bu. Bir imparator ve bir krallık konutu, kraliyet konutu. Aslında kraliyet konutundan kastımız görüldüğü gibi, yani kalıntılardan da anlaşılabileceği gibi birkaç kulübeden ibaret bir yapı.
En eski, en erken dönem, en eski yapılardan birisi.
Tabii ilk kraliyet konutu bu Roma'nın.
Burası.
Evet, burası. Yani nereden nereye? İmparatorluk dönemi apayrı bir dönem, bu dönem apayrı bir dönem. Zaman içerisinde bu ardından gelen krallar tarafından da krallık konutu olarak, kraliyet konutu olarak kullanılacak. Tam forumun kalbinde her şeye din, ticaret, siyaset hakim bir noktada.
Bir de arkada
Onun hemen devamında Gaius Julius Caesar adına Octavius Augustus'un yaptırdığı Sezar Tapınağı.
Roma'nın ihtişamının gölgesinde bir mahalle vardı. Suburra. Geceleri duman, gündüzleri gürültüyle dolu bu dar sokaklarda bir çocuk büyüdü. Julius Caesar. Soylu bir ailenin çocuğu olmasına rağmen halkın nefesini burada öğrendi. Bu mahalle onun kudretine değil, insan doğasına dair sezgisine yön verdi. Ve belki de bu yüzden bir gün Roma'yı yalnızca soyluların değil, halkın da kenti yapmaya kalkıştı.
Şu kalın duvarlarla Önünden ayrılmış olan mahallenin adı Suburra'ydı. Suburra Roma'nın tenekeli mahallelerinden biri olarak bilinirdi. Duvarların bu kadar kalın olmasının nedeni odur. Duvarların bu tarafı imparatorluk formudur. Farklı dönem imparatorlarının yaptığı forum alanları var ki en ünlüsü de İmparator Trajanus'un yaptırdığı Trajanus formudur. Gaius Julius Caesar M.Ö. 100 yılında bu mahallede hayata gözlerini açtı. Bu mahalleden çıktı.
Ve bu duvarların yapılma sebebi de yani içeride, yani uzak tutmak.
Tabii o tenekeli mahalle insanlarını buradan nispeten ticaretin döndüğü, nispeten elit olan bir ortamdan uzak tutmak. Burayı korunaklı hale getirmek. Onlardan oradan çıkan adam bütün buralara hakim oldu. Hatta şurada görmüş olduğunuz forum alanında bahanesi yine Sezar'dır.
Madem dedi bizi duvarların arkasına ittiniz, ben bu duvarları yıkıp geçeceğim ve bu ülkenin, bu imparatorluğun başına geçeceğim.
Evet. Yukarı geçeceğim. Bir şey söyleyeyim. Belki de Roma'daki belli bir elit kesimin ondan çok fazla haz etmemesinin nedenlerinden biri de bu olabilir.
Bu duvarın arkasında dünyaya gelmesi ve büyümesi.
Yani ne bileyim, belki de kim bilir yani.
Milattan önce 44 yılının 15 Mart sabahı Pompei tiyatrosunun gölgesinde tarih durdu. Lider Julius Caesar kendi senatörleri tarafından defalarca bıçaklandı. Bu suikast yalnızca bir liderin değil bir çağın sonuydu. Cumhuriyet kanla yıkıldı, onun yerini otoritenin ve istikrarın simgesi olacak imparatorluk aldı. Marcus Junius Brutus'un hançeri ise özgürlük adına savruldu ama tam tersi imparatorluk zincirini güçlendirdi.
Et tu Brute diyor meşhur o sözü neydi? Sen de mi?
Sen de mi Brütüs? Aslında Yunanca sen de mi oğlum dediği aktarılır bize.
Of.
Evet.
Tam burada herhalde cereyan ediyor, öyle mi?
Tam şu gördüğümüz yuvarlak formlu tapınağın arkası o dönem Pompeius'un yaptırdığı Curia Pompeiano ve onun arkası da tiyatro. Pompeius tiyatrosu. Aslında Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Yani 13 gün önce kulis yapılmaya başlanıyor. Önce ona muhalif olanlar bir birlik oluşturuyor ve Sezar'ın yakınlarına sokuluyorlar. Kendilerine katılmaları için. Bunların büyük bir kısmı olur biz de bu işte varız diyorlar. Bu işte varım demeyen tek kişi Marcus Antonius ki Marcus Antonius Sezar'ı uyarıyor da. 15 Mart sabahına uyandığında Sezar, karısı diyor ki gitme.
Bugün kurye görüşmelerine katılma. Çok kötü bir rüya gördüm. Kanlar içinde kucağımda yatıyordu. Bu arada Sezar'ın da aklına şu geliyor. Romalılar falsız duramazlar. Sezar'a bir kahin Mart'ın indusuna yani 15'ine dikkat et demişti. Bu da aklına gelince gitmemeye karar veriyor. Kurye görüşmelerini iptal ediyor. Suikastçiler bunu haber alınca hemen Sezar'ın evine gidiyorlar. Ve onu ikna ediyorlar. Çok da basit ikna ediyorlar. Senin gibi rasyonel bir adam saçma bir rüyaya, ne olduğu belirsiz bir kahinin, yaşlı bir adamın söylediklerine mi inanacak? Yani sen Sezar'sın. Yani bundan mı kaçacaksın? Sezar bunun üzerine yola çıkıyor. Niye kuruyor onu da söyleyelim. Sezar'ın yanında korumaları silahı olmadan gireceği tek yer.
Senato.
Silahlar bırakılıyor, askerler içeri giriyor, korumalar içeri giremiyor. Marcus Antonius bir tehlike arz ediyor. Çok güçlü, kuvvetli bir adam, çok sert bir adam. Onu da lafa tutuyorlar, dışarıda oyalıyorlar. Bir süre sonra kahinin kehaneti gerçekleşecek ve vahşi bir suikastla, gerçekten vahşi bir suikastla Sezar tam bu noktada öldürülecek.
Sezar'ın suikaste uğradığı alandan tekrar foruma dönüyoruz. Yaşanan trajediye beklenmedik olaylar, sarsıcı bir cenaze töreni eklenince suikasti gerçekleştiren kadro hedeflerine ulaşmaktan çok uzak bir noktaya savruldu. Roma, kimi tarihçilere göre büyüklerini öldürerek olgunlaşan bir uygarlıktı ve bu meydan o olgunluğun en acı sahnesi oldu.
Çok büyük bir isim. Kimse ne yapacağını bilmiyor. Suikastçılar kaçtılar. Öbür tarafta olayların oluş esnası Sezar'ın yanlıları da kaçtı. Bir gün boyunca ne yapacaklarını bilemediler. Sezar'ın naaşı olduğu yerde kaldı. Bu bir günün sonunda artık suikastçılar, başta Junius Brutus olmak üzere halkın karşısına çıkmaya karar verdiler. Onlar halka seslenirken çok rahattılar çünkü kamuoyunda uzun zamandır Sezar'ın bir diktatör, bir tiran olduğunun propagandası vardı. Yani bu adam cumhuriyeti yıkacak, kendi krallığını kuracak propagandası vardı ve bu çok inandırıcıydı. İşte burada devreye Sezar'ın yakın adamlarından, generallerinden biri olan Marcus Antonius girdi. Marcus Antonius yaptığı konuşmayla, hitabetle gidişatı değiştirdi. Halkın gözünde tiran olan Sezar bir anda tanrı mertebesine yükseldi. İşte Galyana gelen halk buradan Sezar'ın öldürüldüğü kuryaya giderek naaşını aldılar ve buraya getirdiler. Tam karşımızda bulunan, daha sonra Octavius tarafından onun adına Bir tapınak yapılan noktaya getirdiler ve burada yakarak uğurlamak üzere hazırladılar ki Antik Roma'nın bu döneminde uğurlanmanın en layığı, en güzeli yakılaraktır. Lakin herhangi bir ön hazırlık yoktu. Bu yüzden etrafta, civarda buldukları ahşap ne varsa masa, sandalye ve benzeri hepsini tam bu noktaya yığdılar ve Sezar'ı yaklaşık bir gün süren bir süreçle yakarak uğurladılar. Bize anlatılan odur ki gece boyunca halkın büyük bir kısmının, evet tam burası, halkın büyük bir kısmının beklediği, başında beklediği naaşının ayrılmadığı. Daha sonra Augustus buraya tapınak yaptıracak ve burası bir adeta anma yeri haline dönüşecek. Her yılın 15 Mart'ında insanlar buraya gelip Sezar'a adaklar sunacak, onun için dualar edecek.